Koşacağım mecburen.
Gençler. Abinize bir eşlik edin bakayım.
Çok teşekkür
<laughs> Kendimi de tutamıyorum bak. Ha, rol yapmayı artık unutmuşum ya biraz. Kendimi de tutamıyorum. <laughs> Neyle gideceksin?
ediyorum. Nerede oldu? Paleto'ya kadar koşacağım mecburen.
Gençler. Abinize bir eşlik edin bakayım.
Çok teşekkür ederim.
Hadi ben içerideyim. Çayımı da getir. <laughs>
Çok teşekkür ederim.
Nasıl bana kilitleniyorlar bak. Bir de karakterin boyunu da 1.40 yaptım. <laughs> Abinize bir eşlik edin bakayım.
Çok teşekkür ederim.
Hadi ben içerideyim. Çayımı da getir. <laughs>
Çok teşekkür ederim.
Riot mu? Prison Bus mı?
Valla ben direkt
Bol çay, bol şeker.
bunu tercih etmek istiyorum.
Kendimi tutamadım oğlum burada. Gülmekten öldüm ya.